Olsun, olsun.
Köz patlıcanlı bulgur köftesi salatası. Suyunu da haşlayalım Serpil.
O da hazır.
1 su bardağı kısırlık bulgur, yarım su bardağı irmik, sıcak su, 3-4 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta ve tuzdan güzel bir hamur elde edeceğiz. Sosu için ise 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı biber salçası, 2 adet domates rendesi, 1 tutam maydanoz, 2 adet közlenmiş patlıcan, 1 su bardağı süzme yoğurt, 2 diş sarımsak ve tuzdan oluşan ana malzemelerimiz var. Şimdi bakın hemen bulgurumuzu 2 su bardağı, 1,5 su bardağıyla ıslattık. Bunun da altını kapattım ben.
Haydi bismillah. İrmiğini de koyuyorum.
Şehriyelerim kavurdu. Tabii irmiğini de koyalım şişsin. Hatta biraz daha su ekleyelim ona.
Çok azıcık daha şuradan bir kaşık alayım aşkım şu.
Yarım su bardağı kadar. Neye geçiyoruz?
Salatamızın ben sosunu hazırlıyorum sana.
Salatamız orada. Saydım ben salata malzemelerini. Bir daha sayayım mı?
Evet. Yo, saydın ya.
Ha, saymıştım evet.
Hı hı.
<clears throat> Burada
Islattım onu bak. Nasıl oldu?
köfte tepsimi alayım mı ben orada?
Yoğurmak için mi?
Ha.
Aa yok, onu alamazsın. Ben getireceğim sana.
Şimdi burada güzelce ıslattık irmikle beraber.
Bu çok az diye ama şey yaptım. İstiyorsan ben yoğurayım, sen sosu pişir.
Olur.
Nefes nefese kalma.
Olur.
Dur ben halledeceğim aşkım, sen dur.
Ben yumurtasını kırayım.
Hı hı.
Bakın şöyle bir irmikle bulgurunu ıslattık. Bu köfte gerçekten bambaşka bir köfte.
Domatese bak.
Şimdi köfteleri minik minik yaptıktan sonra haşlanmış suyla birlikte haşlayacağız. İçerisine bir adet yumurtamı kırdım. Yumurtaların kabukları çok enteresan ufalanıyor.
Bazen çok ince ondan oluyor galiba Nermin.
Orkidenin dibine girecek gibi. Bir de biz bunları yıkıyoruz falan, bekliyor herhalde, onun da etkisi var, kuruyor.
Çat diye.
Kaç dakika?
Aa tamam.
20 dakika, tamam.
Mis.
Unumu biraz ekledim. Gerekirse koyarız. Salça üzeri için olacak.
Bu tuz benim. Yani senin.
Tuzu ekleyeceğim. Burada Serpil bunu güzelce yoğursun. Gerekirse unu ekleme yaparız.
Şunu da alayım tatlım. O kalsın. Köftelerimi atacağım içine Nermin.
Ben de sosunu yapacağım.
Senin
Şimdi süzme yoğurtla patlıcanı önce güzelce bir harmanlayacağım. İçerisine çok azıcık maydanoz koyacağım. Ondan mı?
Ha bunu verdim. Bunu verdim sana yoğurda da.
Serpil onu yoğursun.
Tencerede de şey. Domates sosumuz.
Süzme yoğurt niye kullanıyoruz? Çünkü zeminde kullanacağımız için patlıcan da közlenince biliyorsunuz bayağı bir suyunu salıyor. Suyunu salsın istemediğim için süzme yoğurt kullanıyorum. Patlıcanı da zaten iyice süzdürmüştük. Patlıcanı da minik minik kıymıştık.
Ay sıcakmış.
Şöyle içine koyuyorum. Önden közleyebilirsiniz. Hazır konserve de alabilirsiniz.
Sadece burada meşakkatli olacak kısım köfteleri yoğurup haşlamak. Sonrası zaten daha böyle <laughs> ne derler çorap söküğü gibi geliyor bu lezzette.
Bitti bitti oldu hayırlısıyla.
Bunun da altını açıyorum. Tencerelerimi
Sana bir şey söyleyeceğim.
koydum.
Saçma bulur musun acaba?
Şöyle domatesi koydum, buyur.
Hani burada tencerede tavuk suyumuz kalmıştı ya.
Hı hı.
Biraz sıcak su ilave edip bu köfteleri onda haşlasak. Böyle tavuk suyulu tavuk suyulu.
Olur. Bir şey olmaz, yok yok.
Güzel olur değil mi?
Güzel olur. Ben zaten az önce bulguru bununla ıslatalım. Bulguru ıslatmadık, bu oldu, iyi oldu. Vereyim birazcık daha su.
Yok ben istemiyorum. Daha oldu benim.
Oldu mu?
Evet evet.
Bakayım. Biraz daha un gerekiyor mu sanki?
Yok. Aa, bak şimdi elimi yıkayayım.
Aa, güzel olmuş.
Çok güzel oldu.
Evet, bu dağılmaz artık.
Hiçbir şey olmaz ona.
Önden onu yoğuracağız, haşlayacağız. Ben hatta bunu da bir ocağımın köşesine alıyorum. Bir yandan üzerine güzel bir sos yapacağız. Köftelerimizi bunun içerisine koyacağız. Sosuyla güzelce buluşturup servis edeceğiz.
Ben de bulgurlarımı dökeyim bu arada Nermin.
Evet.
Yalnız ben bu dökme işini çok sevdim.
Evet.
Haydi bismillah.
Şöyle suyumu da tenceremin içerisine aldım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Tam böyle ev telaşı oldu. <laughs> Bugün onu hissettim. Sanki böyle birazdan misafir gelecek.
Bursa'dan misafirler geldi. Onlara şimdi böyle...
Evet evet, Bursa'dan misafirlerime şipşak hazırlayıveriyorum.
Ha. Evet.
Canım Yasemin ablam benim. Böyle geldi mi hiç uğramadan gitmez.
İşte dost arkadaş bu.
Bizim gerçekten bak bir iş vesilesiyle tanışmıştık. Kaç, 3-4 sene oldu ama abla kardeş olduk.
Ne güzel.
Enver abim olsun, Yasemin ablam olsun aramadan sormadan etmezler. Bayram seyran hiç atlamazlar.
İşte arkadaş, dost.
Ben bazen hani gerçekten yoğunluğumdan şey yapamıyorum ama onlar hep arar sorar. İyi ki varlar yani, böyle güzel insanlar hayatınızda olursa ne derler, sırtınız yere gelmez.
Ne güzel.
Ya duası yeter ya, gerçekten hiçbir şey yapmasın ama içindeki o duası, senin için beslediği güzellik, o bambaşka bir şey.
Ay senin bir de Yüksel ablam var.
Hiçbir şey değişmez. Ha bir de Yüksel ablam var sağ olsun, o da çok bambaşka bir şey.
Ankara'dan. Ay ameliyattan çıktığında. Aa.
Yasinler, Kur'anlar göndermiş.
Aa vallahi.
Ki Yüksel ablayla yüz yüze bile gelmedik. Sadece sosyal medyadan.
Bir şey söyleyeyim mi buradan? Bana da seninle ilgili şey mesajlar atıyor biliyor musun? Serpil'cim Nermin şöyle, Nermin'ime dikkat et.
Ay canım benim.
Hayır kısmen seni bana aslında emanet ediyor gibi biliyor musun?
Domatesimizin içerisine salçamızı da koyuyoruz. Burada bir açma yapacağım salçayla.
Çok şükür güzel dostlar biriktirmişiz.
Valla kimseye zararımız yok kendimizden başka. <laughs> Bazen kendimize zarar veriyoruz. Neden o da? O da çok fazla iyi niyetli olmaktan yanadır. Zaten ben şey söylüyorum. Güzel insanlar ancak zaten güzel insanlarla yapabiliyor. Şimdi dönüp baktığımda Yasemin abla da öyle, sen de öylesin. Hani içimizde kötülük olsa biz kötü insanlarla aynı masada oturabilecek bir yapıya sahip değiliz.
Allah'ımıza bin şükür. O frekans tutmuyor.
Rabbim de o kötü insanlara hidayet versin.
Amin.
Güzellik yolu bir. Bakın dedikodu, gıybet, işte arkadan konuşmak, ya bunlar vallahi biliyor musunuz en kolayı ama hesabını veremeyeceğiniz en önemli şeyler.
Bir gün Allah nasip eder ise o toprağın altına girdiğimizde imtihanımız acı olacak.
Allah vermesin. Ay.
Gerçekten acı olacak. Çünkü bazen boş konuşuyoruz.
Ay deme deme. Allah vermesin.
Hangisini de koyayım, şunu yapayım.
Şey mi? Köfteyi mi?
Hı hı.
Olur. Ben aslında şunu düşünmüştüm. Zemini beyaz ya. Yoğurtlu şeyimiz var ya.
Bu mu?
Ha, evet.
Yani boş konuşmamak gerekiyor gerçekten. Hayatınızı dolu dolu yaşayın. Bak ömür dediğin nedir ki vallahi bir bakıyorsun bitmiş gitmiş yani.
Ay Allah. Vallahi. Güzel döküyor muyum?
Serpil de biraz daha ağır yapsın, yetişmesin. Daha ne yapsın? Yapıyor kız.
Aa, şurada bak bir sürü köftem var.
Şöyle güzelce
Patronu memnun edemedik.
güzelce yapıyor yapıyor, tamam uğraşma benim. Serpil, ben ameliyat olduğumda vallahi başıma Serpil'im geldi.
Yazıklar olsun.
Kaça kadar? 3.30'a 4'e kadar gönderemedim onu ama iyi oldu. Hiç uykumda yoktu ya, narkoz <laughs> yemişim.
Ama bir de aklım sende kalırdı. Gelme de gelme. Olur mu öyle?
Serpil gelmiş, bir de beklemiş, bir de benim ameliyat biraz gecikince ödü patlamış durmadan.
Ay ben en çok ay unutamıyorum. Tövbe yarabbim, kağıt gibi geldin ya.
Çok kötüydüm değil mi ya çıktığımda?
Ay.
4,5 saat sürdü çünkü. Ve çıktığımda böyle yüzüm sapsarıymış. Serpil dedi ki ben anladım zaten. Serpil bana bakamıyor, gözleri doldu, ağlayacak. Ben de hiç onunla göz göze gelmedim. Zaten ben de ağrılıydım.
Allah'ım yaşatmasın.
Canım.
Gelmiş geçmiş bununla bitsin gitsin.
Serpil de diyor ağlamayı hiç sevmez zaten. Doğunsan ağlar.
E ne yapayım canım, kadın o halde yani Allah aşkına.
Bir de bana kıyamıyor ya. Ben onun çocuğu gibiyim bakma ya. Kaç sene olmuş. O benim biliyor ki ben asla nazlanmam.
Aynen.
Benim gerçekten sıkıntım varsa ben söylerim.
Evet öyle çok hani vardır ya böyle ay canı burnundadır ay mıy mıy mıy. Hiç öyle bir kadın da olmadığı için çok net.
<laughs> Yüksel.
Ne diyor?
Tam formunsunuz. Ben onun çocuğu gibi diyorum ki ne çocuğu diyor, nenen gibi diyor. <laughs> Dedim nenem gibi olur mu lan?
Aa yazıklar olsun sana. Görüyor musun?
İşte bile bak.
Aa, yazıklar olsun.
Aa, o canım arkadaş.
Ne neymiş?
Serpil kız gençleşmişsin ha. O gün yaramışsan tatil.
Ben mi? Yok be. Göz.
Baksana ekrana. Saçlara başlara bak.
Yok biraz saçlı.
Oğlun nereye gitti senin?
<laughs> Ay annem kız gitti ama deme şimdi ağlarım.
Nereye gitti?
Bıraktı gitti beni.
E gitsin canım, ne olacak ya? Hep seninle mi yaşayacak? Sen ne istiyorsun?
Evet de Nermin, biz ilk defa 1,5 ay ayrı kalacağız ama.
Yakında kucağında torunla gelir işte Allah'ın izniyle.
O başka canım, o gelsin, onda ne sıkıntı.
<laughs> Onda da sıkıntı yok. Efendim Serpil döküyor. Ben yapıyorum. Ve inşallah tartımız da pişiyor.
Ha işte.
Son 10 dakikaya da girmişiz.
Girelim. Sıcak suyumuz da hazır.
Zemini hazırladık. Sarımsaklı böyle güzel bir sos yapabilirsiniz. Biz bugün sarımsak kullanmadık.
Aa koymamışım.
Ama sarımsak kullanabilirsiniz.
Yazıklar olsun.
Patlıcan yerine kapya biber kullanabilirsiniz diye Yüksel Bey'den yorum geldi. Artık siz değerlendirin ama patlıcan bunda çok güzel oluyor. Yine de <laughs> siz bilirsiniz. Beyaz bir zemin oluşturduk.
Yok vallahi maşallah.
Sayıyor şu anda susunu.
Yani bugün sonradan açıldı. Arap atı gibi maşallah. Bak geçen Boşnakça konuşmuşuz ya, babam bayılmış.
Nermin bu... Ha, becermiş miyim? Beğendin mi peki?
Ay diyor Serpil'e söylüyorsun diyor. Sen orada gülüyorsun, ben burada gülüyorum diyor. Çok güzel oldu diyor.
Şey kötü mü konuşmuşum acaba?
Yok, çok hoşuna gitmiş. Şimdi ben bunları alıyorum önden.
Ha.
Su kaynadı.
Yeter mi bize?
<laughs> Bilmiyorum ki, bilsem keşke.
Birkaç tane daha atayım. Şunun üstüne koyacağımız için bence. Dur 3-5 tane daha hemen geliyor.
Abi 3-5 tane daha yapıver. Tamam Yüksel Eser öğret. Haftaya Kürtçe dersi verecekmiş Yüksel Eser bana.
Bana mı? Ha.
Şöyle ben bilmiyorum ki, bana da herhalde. Şöyle bakın hemen köfteler suyun üstüne çıkacak. Zaten malum ne yaptık? Önden birazcık suyla ıslattık nohutu, bulgurumuzu ve irmiğimizi. O yüzden zaten pişmiş sayılır. Yumurtayla güzelce yoğurduk, unla da yoğurduk. Burada da domates sosu için tenceremizin dibine çok az yağ koyduk. Domates sosu kavurduktan sonra salçasını ekledik ve salça suyla birlikte güzelce özleşti. Burada da gördüğünüz üzere <clears throat> süzme yoğurt ve közlenmiş patlıcandan bir zemin oluşturduk.
Tamam amca.
İçerisine mutlaka çok az miktarda sarımsak da ekleyin. Çok da lezzet veriyor. Şöyle zeminin üstüne ben böyle bir miktarda maydanoz koyacağım yeşillik vermesi için. Sonrasında üstüne gelecek köfteler.
Köftenin yanına da atarsın.
Köftenin de üstüne tekrardan güzelce maydanoz koyacağız.
Hadi getirdim.
Getirdi çünkü sarımsakla aynen güzel olur.
Sen onu bir karıştır.
Zaten o maydanozları da karıştırmak istiyordum. Şöyle bir kaşıkla birazcık evirip çeviririm.
Hı.
Evet, bir diş sarımsak ya çok güzel oluyor biliyor musunuz?
Bu patlıcana yakışıyor. Şimdi yalan yok. Ben onu unutmuşum sana diyeyim.
Şöyle. Sumak da çok yakışır evet patlıcanla. Yüksel Eser de bunu hatırlattı. Teşekkür ediyoruz. Özlemiş yemek yapmayı. Bir şey söyleyeyim mi?
Tabii evine gidemiyor ya.
Ben ameliyattan çıkmışım.
<laughs>
Yani valla toplasan herhalde 24 saat olmamış. Bana tarif atıyor DM'den.
Aa, tövbe ya.
Geçmiş olsun demeden tarif atıyor. Bir çiçek yollamadan tarif atıyor.
İyi dedim bak.
Olur mu geçmiş olsun dedim diyor. <laughs> Çiçeğim nerede? Sen dışında herkes çiçek gönderdi. Verdin mi? He, canımsın tamam o zaman. <laughs> Ama olsun vallahi çok güzel çiçeklerim gelmişti, göndermişlerdi. Hatırlanmak güzel ya. Olsun, Allah başımdan eksik etmesin kimseyi. İnsanın hoşuna gidiyor. Evet ben çiçeğe verilen paraya da yani acırım, Allah biliyor ya, çok öyle çiçekçi ama çiçekçiler de ne yesin yani. Onlara da böyle iş lazım yani.
Değil mi? Her gün olmuyor ya.
Herkesin işi var. Her gün olan bir şey değil. Evet köfteler kabardı, suyun üstüne çıktı efendim.
Ha, arada bir.
Şöyle bakın bunları alıyorum. Ay yerim ben sizi, bak bak.
Ne güzel yuvarlamışım Nermin.
Vallahi maşallah süper olmuş. Hamurumuz da çok başarılı olmuş. Tam ölçü.
Evet evet.
Bakın şimdi bunu buradan buraya veriyorum. Hop.
Bir de çok lezzetli oldu bir de tavuk suyuyla.
Bembeyaz bak. Buraya geliyor. Zaten çok çabuk 2 dakika içerisinde bunlar 3 dakika içerisinde pişiyor. Önden zaten beklettiğimiz için burası da pişti. Şimdi bakın burada da şöyle bir sosluyorum köftelerimi. Böyle bakıldığında fellah köftesini anımsatıyor ama fellah köftesi gibi değil. Fellah köftesini inşallah çarşamba günü Songül ablam yapacak.
Evet, evet, evet konuştuk.
Değil mi? Değil mi? Bu köfte bağnığa benziyor. Ben de biliyorum onu. Köfte bağnık, onu ben de biliyorum. Bakın şöyle. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Nermin'in Enfes Mutfağı'nın enfes izleyicilerine gelsin bugünkü tariflerimiz. Hem dediğim gibi biraz meşakkatli ama bakıldığında gerçekten yapılmayacak tarifler değil. Hamdolsun Rabbime bu güzel nimetleri bize verdi. Bize bunları pişirmek için güç verdi. Ben hep diyordum ya, bu güzellikleri kimse nasip etmez. Hakikaten bir de şunu da unutmayalım. Bunları pişirmek için güç lazım. Güç ve kuvvet lazım. En önemlisi buymuş. Ben hani insan yatağa düşünce anlıyor bazı şeylerin kıymetini. En önemlisi gerçekten bunu pişirebilecek gücü bize bahşetsin Rabbim. Hiçbir zaman elden ayaktan düşürmesin. Bismillahirrahmanirrahim. İşte efendim sunumun tacıdır bu da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.